Ana babası olmayan bir çocuğu alıp süt çocuğu yapmakla mahremiyet ortadan kalktıktan sonra o çocuğu kendi nüfusuna geçirmek caiz mi? Caiz değil. Babası biliniyorsa babasının adı yazılmalıdır. Bu çok kötü bir adettir. Başkasının çocuğunu kendi nüfusuna kaydettirmek çirkin bir şeydir. O kadının kocası sen miydin? O çocuk senden mi oldu? Bu çok ayıp bir şeydir. Ama şu anda bu böyle yayılmış. Bir kısım insanlar çocuklara söylemiyorlar kendilerinin gerçek anne babaları olmadığını. Mesela evlatlık alıyorlar, söylemiyorlar. Halbuki çocuk zaten bunu en son öğreniyor ve bu şekilde daha beter soğuyor ve uzaklaşıyor. Nasıl ki evlatlık alındığı zaman ana babası kimse nüfus kağıdına o yazılmalıdır. Aynı şekilde süt çocuklarının da nüfus kağıdına gerçek ana babasının ismi yazılmalıdır. Elbette ki o süt çocuğu onların çocuğu gibidir artık. Süt çocuğu onların çocuğu gibidir. Oğlansa mesela diyelim ki o kadınla, yani süt annesiyle beraber yaşayabilir, kendisinin annesidir, hiç fark etmez. Ama bu ondan doğmuş demek değildir. Yine de gerçek ana babası kimliğine yazılmalıdır. Süt evladı her ne kadar evlatsa da sütle oluşan akrabalık, kanla oluşan akrabalık gibidir buyurmuş Peygamberimiz. O yönüyle öyle. Yani onunla mesela diyelim süt oğluyla beraber kalabilir. Kendisinin evladıdır. Veya kızsa mesela o evin erkeği onun süt babası olduğu için o kızın, yani kendi karısı onu emzirdiğinden dolayı o kız kendisinin süt kızı sayılır. Dolayısıyla o erkek onunla beraber kalabilir aynı evde. Kendi kızı gibi olduğundan dolayı. Ama yine de nüfus kağıdına gerçek ana babasının ismi yazılmalıdır.